Yapılan e, yakışıksız ifadeleri kabul etmek mümkün değil.
Tutanakların e, sonradan hazırlandığı, düzenlendiği, olay yeri tutanağının sonradan hazırlandığı iddiası var.
Bu doğru değil. Hep beraber soruşturmanın e, sürecini beklemek lazım.
Bakın kardeşim, bir disiplin kuruluna çıkıyorlar.
Hep birlikte takip ediyoruz. Hiç kimse yargı karşısında, hukuk karşısında layüsel değildir.
Oradaki insanlar her şeyi inceliyor, ediyor, eğiliyor. Tamam mı? Yani siz şimdi onların böyle yazı her çizene yazılana inanıyor musunuz?
Yapmış oldukları e, yanlışlıkların, e, eğer bir suç unsuru varsa bunun hesabını soracak olan yargıdır.
Yani bizlerin söylediğine inanmıyorsun. Oradaki bir tane herifin yazdığına inanıyorsunuz.
Dolayısıyla dosyanın içeriğini bilmeden
Soruyoruz efendim.
Ama o zaman ona soracaksın.
yargıya yönelik bir takım tehditkar ifadeler kullanmak hiç kimseye yakışmaz.
Doğru mu değil mi diye. Bana değil. Biz söyleyeceklerimizin hepsini söyledik.
Özellikle sorumluluk sahibi olan e, yöneticilerin, siyasetçilerin bu konuda dikkatli olması, Türkiye yüzyılında
Teşekkürler.
Bakanları takip etme. Biraz da sahayı takip et.
daha güçlü olması e, noktasında büyük bir çaba var.
yirmi tane hava harekatı yapmışız.
E, bu çabaya e, hep beraber destek veriyoruz ve bu anlamda da e, yeni görüşme talebi olursa
Ne demek yirmi tane hava harekatı? Düşünebiliyor musun?
Operasyonlar sürüyor, sürecek mesajı.
değerlendiriyoruz.
Orada yeni bir yönetim var.
Başka sorusu olan yoksa arkadaşlar, e, efendim
Ona saygı göstermemiz lazım. Yani orası şu anda bizim
şimdi e, Beşiktaş Belediyesi ve e, kırk yedi kişi hakkında bir soruşturma söz konusu.
sahamız değil. Öyle değil mi? O insanlar da kendileri bir düzen kurmaya çalışıyor.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızın gerçekleştirdiği.
Evet, peki.
Fırat'ın doğusuna operasyonun an meselesi olduğunu söylemişti Sayın Hakan Fidan. Dün de Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin terör örgütünün yok edilmesi noktasında bir operasyon yapılabilir mesajı geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkililerinden de geliyor.
Değerli arkadaşlar, tabii
Neler söyleyeceksiniz efendim Fırat'ın doğusuna yönelik?
Ya değerli kardeşim, siz her gün gelişmeleri takip ediyor musunuz?
e, ikinci görüşmeyle ilgili henüz bir e, talepte bulunulmadı. Talepte bulunulduğu takdirde elbette ki bunun değerlendirilmesini Adalet Bakanlığı olarak
Dün mesela kaç tane hava harekatı yapıldığını biliyor musunuz?
Çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi Sayın
gerçekleştiririz.
Evet.
Bakan.
Tabii e, terörsüz Türkiye için bir büyük bir
Zaten her şey devam ediyor.
E,
çaba var.
Devam ediyor.
efendim bugün Suriyeli bir heyet gelecek.
kırk yıldan bu yana e, ülkemizin, milletimizin huzur ve
Görüşmelerinizde hangi konuları ele alacaksınız?
Gelince bakacağız.
güvenliğini tehdit eden, gelişme ve kalkınmasının önünde engel olan P K K terör örgütünün tamamen
Onlarla görüşünce bakacağız hangi konuları görüşeceğimizi. Başka, tamam.
Tamam.
e, lağvedilmesi ve terörsüz bir
<laughs> Evet, hadi bakalım. Teşekkür.